Günlük ayet dozumu almaya geldim diyenlerin kanalı Hap Ayet'e hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün yine özel bir kaynakla, Kur'an-ı Kerim'le, daha doğrusu Bakara Suresinin kırk beşinci ayetiyle derinlemesine bir yolculuğa çıkıyoruz.
Merhabalar. Evet, gerçekten üzerinde durmaya değer bir ayet.
Aynen öyle. Amacımız ne? Bu ayetin bize hani zor zamanlarda yardım ararken sabır ya da daha doğrusu kararlılık ve salat yani namaz yoluyla nasıl bir rehberlik sunduğunu anlamaya çalışmak.
Hı hı.
Ayette öne çıkanlar var. Yardım istemek, e, gereken o içsel güç yani kararlılık, sonra Allah'la iletişim olarak salat. Bir de bu yolun zorluğu var değil mi? Ama bir istisna da belirtiliyor. Huşu ehli için bu zorluk yok.
Evet, o istisna kısmı da çok önemli.
Pekala, o zaman em, hadi başlayalım, biraz daha açalım bu konuyu. Ayeti bir hatırlayalım. Sabır ve namaz ile yardım isteyin. Şüphesiz bu Allah'a derin saygı duyanlardan, huşu ehli başkasına ağır gelir. Şimdi ilk kısım sabır ile yardım isteyin. Buradaki sabır genelde böyle pasif bir bekleyiş gibi düşünülüyor sanki.
Evet, çok yaygın bir algı bu.
Ama burada daha farklı bir şey mi var? Yani neden tam da yardım isterken vurgulanıyor bu?
Çok yerinde bir soru bu. Şey, genelde sabır deyince aklımıza ilk gelen dediğiniz gibi zorluk anında biraz böyle dişimizi sıkıp hayırlısı deyip beklemek. Ama ayette geçen kelimenin kökenine ve bağlamına baktığımızda e, aslında çok daha aktif bir anlamı var.
Aktif nasıl yani?
Yani sebat, kararlılık, direnç gösterme. Şey gibi düşünün, fırtınada geminin dümenine sımsıkı sarılmak gibi. Yılgınlığa düşmeden, dağılmadan, hedefe kilitlenip metanetli ayakta kalma gücü.
Anladım.
Hayat zaten iniş çıkışlarla dolu. Zorluklar kaçınılmaz. İşte tam yardım arama ihtiyacı hissettiğimizde ayet bize pasifçe kenara çekilmeyi değil, tam tersine bu içsel gücü, bu aktif kararlılığı kuşanmayı söylüyor. Yani yardım isteme eyleminin kendisi de bir e, mücadele azmi aslında, bir direnç.
Hmm. Bu önemli bir ayrım gerçekten. Pasif değil, aktif bir direnç.
Aynen öyle. Yardım aramak pasif bir teslimiyet değil, aktif bir ruhsal ve zihinsel çaba gerektiriyor. İşin özü bu bence.
Peki, bu kararlılık meselesi tamam. Ayetin devamı ve namaz salat ile yardım isteyin diyor. Salatın burada sadece bir hani ritüel değil de bir yardım isteme aracı olarak sunulması çok ilginç.
Kesinlikle.
Salatın İslam'daki o yapılandırılmış dua, iletişim şekli olduğunu biliyoruz.
Peki salat yoluyla yardım istemek pratikte ne demek? Yani bu kararlılıkla nasıl birleşiyor?
Şimdi bunu daha geniş çerçeveye oturtursak, e, salat, az önce konuştuğumuz o içsel kararlılığı tamamlayan dışsal bir eylem, bir bağlantı kurma çabası.
Hı hı.
Evet, belirli bir formu, vakti var ama özünde Allah ile kurulan bir diyalog, bir yöneliş, onunla o bağı güçlendirme ve ondan çok somut bir şekilde destek, rehberlik, yardım talep etme hali.
Yani içsel güçle dışsal bir yönelişin birleşimi gibi mi?
Aynen öyle. İçimizdeki kararlılık, hani dedik ya, fırtınadaki kaptanın metaneti ise, salat da o kaptanın telsizle yardım çağırması gibi. Biri içsel direnci, diğeri o direnci yönlendireceğimiz, yardım isteyeceğimiz yaratıcıyla kurulan aktif iletişim kanalını temsil ediyor. İşte buradaki kilit nokta bu birliktelik.
Birliktelik.
Evet, ayet bize diyor ki, hem içsel gücünü topla, kararlı ol, hem de bu çabanı ona yönelerek onunla salat aracılığıyla sürekli iletişimde kalarak destekle. Bu ikisi e, birbirinden ayrılmaz. Yani çabayı, kararlılık, dua ve tevekkülle salat birleştirmek lazım.
Hap Ayet kanalından bugünlük bu kadar. Yarın yeni bir ayetle karşınızda olacağız inşallah. Hoşça kalın.